Efendim, insanların hataları vardır. Kul hatadan beri olmaz. Unutarak, hata ederek noksana düşer derler. Bunu hepimiz biliriz. Hatasızlık Allah'a mahsustur. Ama hata yapmak değil, hatanın farkına varır varmaz tövbe etmek önemlidir. Öyle değil mi? Şimdi gelin sizinle Peygamberimiz devrinde yaşanmış çok çarpıcı bir tövbe örneğini okuyalım, dinleyelim, anlayalım, anlatalım. Tebük seferindeyiz. Peygamber Efendimizin hali hayatında, sağlığında son askeri seferidir. Bizans bir kıtlık mevsiminde Hristiyan Arap kabileleriyle işbirliği yaparak Medine'yi berhava etmek, istila etmek, Hicaz'a gelmek arzusundadır. Bu haberler çeşitli yollarla, şekillerle, istihbaratla Peygamberimize kadar gelir. Peygamberimiz bu zor zamanda bir büyük ordu hazırlamak mecburiyetindedir. Gerçekten de Ceyşül Usre, Yevmül Usre gibi zorluk saati, zorluk zamanı, zorluk zamanında ortaya çıkan ordu gibi, Gazvetil Usre, savaş gibi isimlerle tarihimize, siyere geçmiş olan bu hadisede çok böyle Müslümanlar birbirleriyle adeta yarışırlar. O hani artık kardeşim Ebu Bekir'i hizmet yarışında geçecek bir yer buldum diyor Ömer geliyor ya, malının yarısını getiriyor Peygamberimize, ehline ne bıraktın, aile bireylerine, diğer yarısını diyor. Allah malına, mülküne, ehline bereket ihsan etsin. Ya Ömer sağ ol, var ol diyor. Allah razı olsun diyor. Sonra Hazreti Ebu Bekir geliyor. Bütün nakdinin, mal varlığının tamamını veriyor. Ehline, ailene ne bıraktın? Allah ve Resulünü ya Resulallah diyor. Hazreti Ömer diyor ki anladım ki Ebu Bekir'i asla geçemeyeceğim hayır yarışında. Biliyorsunuz festebikul hayrat hükmünce hayırda yarışmak caizdir. Hayırda yarışılır. Gıpta olarak, imrenme duygusuyla. Evet, işte bu savaşta birisi geri kaldı. Daha doğrusu üç kişi geri kaldı. Kâb bin Malik, Mürare bin Rebi, Hilal bin Ümeyye. Ama ben biri üzerinde duracağım. Kâb bin Malik. Yani bunlar sağlıklı binek hayvanları var. Bu zor zamanda sefere, savaşa katılabilirler ama katılmaktan hep geri durdular. Bu arada sağlıklı oldukları halde teçhizatları ve hayvanları olmadığı için gidemeyip tefidu mineddem hazenen ayetiyle hasretle gidemedik diye gözü yaşlı geri kalanlardan bahsediliyor. Böyle de samimi insanlar gidemediler. Ama üç kişi geri kaldı. Neyse bu sefer oldu. Peygamberimiz şanla zaferle döndü. Medine'ye geldi. Mescid-i Nebi'de namaz kıldı. Tebrikleri kabul etti. Mazeretleri sebebiyle gidemeyen hastalar vesaire. Münafıkların bir kısmı da gitmemişti. Onların da tebriğini kabul eder gibi göründü sevgili Peygamberimiz. Kâb bin Malik diyor ki şimdi kahramanımız, tövbe kahramanı.
Diyor ki ben güzel konuşan bir insandım. Yani aslı olmayan bir şeyi bile ifademle inandırıcı hitabet gücüne sahip biriydim. İsteseydim Peygamber'e aleyhisselama gider yaklaşır, şu şu mazeret sebebiyle gidemedim derdim. Ama dedim ki kendi kendime, ey Kâb, yahu zaten imkanın varken Allah Resulü'nü yalnız bırakmakla, bu sefere gitmemekle günahların içine battın. Bir de şimdi asılsız beyanda, yalan beyanda bulunarak ikinci bir günah mı sileceksin? Sen sen ol, şimdi bari doğru kal. Dik dur. Doğru kaldım diyor. Ama diyor hep namazda peygamberimize yaklaşıyordum. Yan tarafına duruyordum. Selam verirken bari hiç değilse güler mi yüzüme filan diye, fakat yok. Bana selam bile vermiyordu. Yani bir nevi sosyal şeye maruz kaldı, sıkıntıya maruz kaldı. Evine mahkum edildi. Çünkü zor zamanda Müslümanları yalnız bıraktı. İmanlı olduğu halde, münafık olmadığı halde. Fakat o hale geldi ki yaklaşık 50 gün kadar yer yarılsa da yerin içinde kaybolsaydım, bu acıları yaşamasaydım demeye başladı. Öylesine bir çileli tövbe yaptı. Öylesine samimi bir tövbe yaptı. Bunun üzerine bir gün bu Tevbe suresinin 117-118. Ayetleri nazil oldu ve aleyhisselâsetillezîne hullifu diye başlayan bu üç kişiden bahseden ayet, bunların tövbelerinin Allah nezdinde kabul gördüğünü ve affa mazhar olduklarını müjdesi verildi. Hemen bir müjdeci gönderildi. Müjdeci Kâbe vardı. Dedi ki hakkında ayet affedildin. Peygamber mi affetti, Allah mı? Allah ayet gönderdi. Peygamber aleyhisselam da beni gönderdi. Bütün varını yoğunu sırtına koydu, en güzel elbiselerini. Geldi peygamberimize, ya Resulallah ben doğruluğumun mükafatını aldım. Yani eğer yalan beyanda bulunsaydım bu ayet benim hakkımda gelmezdi. Hakikaten sizi yalnız bırakmakla günah işledim. Sahte mazeret beyan etmemekle de dürüst oldum. Tövbemin kabulünü buna bağlıyorum. Şimdi benim şu bahçelerim, mallarım Allah yolunda fakireye, fukaraya vakıftır. Tövbesinin kabulü hürmetine de bol bol infakta, tasaddukta bulunmuştur. Fakirin, fukaranın elinden tutmuştur. Sahabe hata yapar mı? Yapar. Ama hatasında ısrar etmez. İşte böyle tövbe eder ve tövbesinin kabulüne dair ayetler gelir. Bunlar hepimiz için ibret olmalıdır. Ders almalıyız.